Ay canım! Baba! Ay babama bir şey oldu değil mi? İyi mi? İyi mi ne olur?
Sakin ol!
Ya bir şey oldu, ne oldu?
Maalesef.
Söyleyin.
Maalesef Hüsnü Bey'i...
Ya dur kızım, bir dinleyelim.
Solunumu düzeltemiyoruz. Kendi başına nefes alamıyor şu an. Entübe ediyoruz. Çok üzgünüm.
Baba!
Tamam kızım.
Baba.
Geç şuraya geç.
Abi baba.
Geç şuraya geç.
Baba.
Tamam. Kızım entübe edeceklermiş. Tamam.
Kızım ne tüpü?
Nefes alamıyormuş kendi başına. Mecburen dediler. Makineye bağlamışlar işte.
Kötü yani babamın durumu ağırlaşmış yani.
Abla bak başka bir şey oldu da söylemiyorsan.
Kız tövbede.
Hayır kızım öyle değil. Ama iyi konuşmadılar. Zor diyorlar işte. Bilmiyorum zor.
Ya benim aklıma bir şey geldi.
Ne?
Ya bu plazma tedavisi diyorlar ya. İyileşenlerden kan alıp hastalarda falan kullanıyorlar hani.
Ee, evet. İmmün plazma tedavisi.
Ha işte ha.
Okumuştum ben de.
Hüsnü abi için diyorsun değil mi?
Evet ya. Ya anons geçsek, sordursak hastanelere.
İyi düşünmüşsün. Hadi hemen arayalım neresi aranacaksa.
Asıl sosyal medyadan duyurmak lazım. Böyle çok ilan gördüm ben. Yardımlaştı herkes.
Sen anlıyorsun o işlerden. Hadi gel iki satır bir şeyler yazalım, yayalım. Hadi.
Tamam hemen.
Hadi.
Tamam ben de hastaneyle konuşuyorum.
İyi hadi ben de personel daireyi arıyorum.
Tamam abi hadi.
Bu ne ya? Bizimkiler Hüsnü amca için plazma aramaya başlamışlar.
Nasıl? Bakayım.
Tedavide kullanılıyordu. İyi düşünmüşler.
Ben de paylaşım atsana bana da. Bizim habercilerin grubuna da atalım daha çabuk yayılır.
Ben de bakanlıktakileri atıyorum.
İşe yarayacak mı? Kurtarır mı babam gerçekten?
Ya ablacığım biz elimizden geleni yapalım da canım ha?
Senin de bir sürü takipçin var oğlum, paylaş hadi.
Tamam. Alsam da.
Elbette faydası olur müdürüm. Bu plazma tedavisinin diğer hastalarda işe yaradığını defalarca gördük.
İnşallah Hüsnü'de de işe yarar hocam. Bakın biz duyuruları yaptık. Bize ulaşanları hemen size yönlendireceğiz.
Tabii ki müdürüm. Biz de uygunluğuna göre gelen herkesi işleme alırız.
Sağ olun hocam.
Kim yapıyordu bu hastanın takibini?
Canan hemşire.
Seslenin hemen gelsin. Hadi çabuk. Acil.
Ne oluyor arkadaşlar?
Rıza baba.
Baba?
Baba, senin ne işin var burada?
Baba, Ankara'dan nasıl geldin sen?
Daha fazla bekleyemedim. İzin aldım, bastım geldim.
İyi yaptın baba. Bekliyoruz, bir değişiklik yok.
Peki evdekiler nasıl çocuklar?
Aynı böyle.
İki gün oldu plazma verileli. Hala iyi bir haber alamadık.
Tedavi işe yaramadı herhalde. Bir şey de söylemiyorlar. Umut vermek istemiyorlar sanırım.
Ya bir durun bakalım. Neden böyle her şey bitmiş gibi konuşuyorsunuz?
Peki doktoruyla konuşabilir miyiz?
Tabii baba, ulaşmaya çalışalım.
Abi geldi geldi geldi. Geldi hocam. Hocam, hocam pardon.
Ha.
Hüsnü Çoban için bekliyoruz. Nasıl durumu?
İyi haberlerin yok mu hocam bize?
Hocam plazma verileli iki gün oldu.
Evet biliyorum. Takip ediyoruz. Henüz bir gelişme yok. Ama uzun bir süreç bu. yirmi günden fazla olumlu yanıt alamadığımız hastalarımız oldu. O yüzden... E, affedersiniz. Alo. Kim? Hüsnü Çoban mı? Hemen geliyorum. Hemen hemen.
Hocam, hocam, hocam.
Bir şey oldu. Babama bir şey oldu.
durun Çocuklar durun.
Ya bu nereye koştu öyle? Niye bir şey söylemiyor ya?
Abi Allah aşkına ya.
Tamam öğreniriz şimdi ya, bir sakin.
Of be Hüsnü'cüm be, of be.
Hüsnü yapma. Sakın bunu bize yapma Çoban, yapma.
Canan hemşire.
Hocam hemen bir bakın, müdahale edin.
Ah, iyi gidiyor, iyi gidiyor. Hastanın durumu iyiye gidiyor.
Ay. Ay ay ay.
Teyze iyi misin?
Dur. Tansiyonum dur.
Teyze gel, gel otur şöyle.
Bir dakika. Ay elim ayağım boşaldı. Ah, korkma kızım korkma. iyiyim.
Ben sana bir su getireyim.
İyiyim yavrum. İyiyim geçti. Ay.
Geldi evet. Biraz önce. Bilmiyorum anne, hastanedeyiz daha. Burada evet. Durum pek iyi değil anne. Tamam hadi ben sizi sonra ararım. Tamam hadi görüşürüz.
Allah'ım.
Baba.
Baba.
Ne oluyor ya?
Dur kızım dur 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 kızım bir sakin ol. Dur Zeliş.
Dur dur tut kızı.
Bir şey desin babam.
Zeliş sakin ol kızım.
Ya biri bize bir şey desin. Biri bize Hüsnü'den haber versin.
Ha, bir dakika. Ee, alo. Canan hemşire.
Selin Hanım, solunumu düzeldi Hüsnü Bey'in. Makineden çıkarttık. Yavaş yavaş kendine geliyor, uyandı. İyi haber vermek istedik size. Bakın, görebiliyorsunuz değil mi?
Görüyoruz, görüyoruz evet. Hüsnü abi.
Baba!
Çoban.
Baba.
Usta sen var ya, of be, of be!
Ne dedim ben sana ha? Ne dedim kardeşim bak.
Usta çok şükür ya, çok şükür.
Abim benim be, abim!
Çoban. Bunun hesabını öyle bir soracağım ki senden. Biliyorsun değil mi ha?
Sana baba, sana boynum kıldan ince. <laughs> Ha, iyiyim.
Baba iyisin değil mi? Bir şey söyle.
Hüsnü.
İyiyim kızım, iyiyim, iyiyim, iyiyim. Merak etmeyin, iyiyim.
Hadi şimdi çok yormayalım. Odaya aldığımızda yine haber vereceğiz size. Ateş normal, solunum gayet iyi. Endişelenmeyin artık.
Canan Hanım çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bize dünyaları verdiniz. Çok sağ olun.
Babam benim be.
Uyandı kendine geldi mi? Atlatmış mı ne diyorlar?
Teyze dur bir nefes al.
Ha, alo.
Abi görebildiniz mi? Alıyorlar mı yanına?
Daha değil kızım. Yoğun bakımda hala ama solunum cihazından çıkartmışlar. Görüntülü konuşturdu hemşire. Gayet iyi, iyi. Merak etmeyin beni diyor.
Ay Allah'ım sana şükürler olsun. Hamdü senalar olsun ya Rabbim.
Baba ne zaman yaptılar son testi dedin?
Çıkartırlarken dedim işte kızım. Yoğun bakımda değil mi Canan Hanım?
Evet evet. Az önce geldi sonuçları. Negatif çıktı. Taburcu edene kadar belli aralıklarla tekrarlayacağız testi.
Dur lan.
Ama şimdilik virüsü yendik diyebiliriz.
Dur,
Sağ olun.
Ver, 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 ver.
İşte bu be. Başkanım benim, başkanım.
Ee, bir saniye bir saniye şey... E, şimdi e, Canan Hanım madem yoğun bakımdan da çıktı biz niye girip göremiyoruz hala?
İzole biçimde devam etmemiz gerekiyor tedaviye de o yüzden.
Ha.
Kızım sorup durma işte. İyiyim. Gelseniz ne yapacaksınız burada?
Ver ver ver. Ver bir.
Ay dur dur baba şimdi şey... E,
Aa, ya. Yeter be bir açılın ha.
Mesut abi ne yapıyorsun ya? Versene bir dakika.
Ya bir dur be dur.
Ya abla tamam bırak konuşsunlar.
Düş ama ya. Ama bir...
Alo duyuyor musun? Ha duyuyor musun? Ha.
Duyuyorum, duyuyorum.
Ha, tamam.
Bağırma be. Kafam kazan gibi zaten.
Sen benim bir kafayı bir görsen ha. Na böyle böyle.
Tamam anladık, tamam anladık. Uzatma.
Yok yok. Beni burada ağaç ettin yine dinleyeceksin Çoban Spor. Senin o virüsü kapan bünyeni, hastaneye gelmem diyen inadını, çoluğunu çocuğunu burada perişan eden tiniyetini, o makineye mi borulara mı ne bağlanan soluğunu, entübe olan senin ciğerini.
Ver.
Alo, alo.
Alo.
Aa, kesildi herhalde ya. Açmayın ne olur, ne olur açmayın, tamam mı ararsa.
Tamam.
Oh.
La ne oldu buna, ne oldu buna? Kapattın mı bu? Ara şunu, ara ara.
Ararız ya, tamam dur abi.
Abi ben sana çay alayım. Ha?
Ee, çay mı? Ee, o benim yüzüme kapattı telefonu ya.
Ay yok, niye senin yüzüne kapatsın ya?
Aç aç. Arasana kızım şunu.
Tamam arayacağım.
Hüsnü Bey, ben yine geleceğim kontrolünüze. Size iyi istirahatler diliyorum.
Canan Hanım, çok teşekkür ederim her şey için. Size de, diğer arkadaşlara da, hocalara da hakkınız ödenmez.
Görevimiz Hüsnü Bey. Siz iyi olun yeter.
Sağ olun, sağ olun. Oh. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Hadi hoşça kalın. Sağ olun. Sağ olun.
Başkomiserim geçmiş olsun.
Başkanım benim be.
Ülkece her akşam ekranlarımıza bakıyoruz. Her gün hemen hemen aynı saatte hepimizin gözü yeşil bir kutuda beliren sayılarda. O gün kaç test yapılmış, kaç vaka tespit edilmiş, kaç kişi hayatını kaybetmiş, kaç kişi tedavide ya da iyileşmiş. Sonra da üzerine yorumlar. Önce kendi aramızda, sonra da kutulara bölünmüş ekranlarda bilim insanlarıyla, gazetecilerle, yorumcularla bitmek bilmeyen bir tartışmanın ortasında yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Şu sayı yükselmiş gördün mü? Demek ki iyiye gidiş var. Böyle devam edersek şu tarihte demek. Hadi inşallah. Umutlar, beklentiler, iyi kötü tahminler, iç çekmeler. Her kafadan bir ses ve bence herkesin kafası karışık. Çünkü bütün sayılar gerçek, ancak bütün gerçeklerin sayısal bir karşılığı yok. Mesela kaç kişi hayatını kaybetti belli. Ama arkasından kaç kişi ağladı sayabilir misiniz? Mümkün mü? Yoğun bakımda kaç kişi yatıyor biliyoruz. Peki onları kaç kişi bekliyor? Hangi korkularla, kaç saat gözünü kırpmadan sayılabilir mi? Hangi kavuşmalar, hangi hayaller ertelendi? Ya da kaç kişi tümden kaybetti umutlarını? Kim bilebilir? Dokunamamanın, bir sofrada diz dize oturamamanın hasreti. Onu neyle ölçeceksiniz? Sabır değil mi? Elbette ve hep beraber biraz daha sabır. O arada duyduğumuz güzel haberlerle biraz olsun avunmak belki.
Hayat durdu diye hava kirliliği azalmış mesela. Bilmem nereden ta neresi görülebiliyormuş artık. İnsan trafiği çekilince doğa kendine gelmiş ya hani. Yunuslar artık şehrin kıyılarında yüzüyorlarmış korkmadan. Ne güzel değil mi? Ancak Yunuslara ayıp olmazsa ben o kıyılarda insanları da görmeyi tercih ederim. El ele yürüyen sevgilileri, torununu gezmeye çıkartan tonton bir dedeyi ya da kafası bozuk olduğu için o denizde taş sektiren bir delikanlıyı. Çünkü benim bildiğim dünya bu. Sevdiğim, ait olduğum, içine doğduğum hayat bu. Ve yine Yunuslara ayıp olmazsa ben o hayatımı geri isterim. Elbette yaşadığımız dünyaya karşı daha sorumlu, daha bilinçli ve onun kıymetini daha çok bilen biri olarak o hayatı sürdürme sözünü de vererek.
Çok teşekkür ediyoruz Zeliha. Sana ve ailene de tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Unutmayalım lütfen. Hep birlikte iyileşeceğiz Türkiye.